3 günlüğüne tatile gideceğim. Mini'yi dedesine transfer etme işlemindeyiz şu an. Dedesi bizi aldı. Dedesine doğru gidiyoruz. <laughs> Minisiz tatilimiz ve vlogumuz başlıyor. Biraz hüzünlü. Karadağ'a gitmek için şu an uçağı bekliyorum. Şimdi pasaport kontrolünden çıktık. Yaklaşık bir 10 dakika falan sürdü sıra. Araba kiralayıp Budva'ya geçeceğiz. Şu an Tivat Havaalanı'ndan taksi ücretlerini görüyorsunuz. Budva Old Town'a geldik. Araba kiralayamadık. Araba iptal olmuş. O yüzden taksiye binmek zorunda kaldık. Taksiler bu arada kaçak taksi gibi. Taksimetre açmıyor. Turistleri Türkiye'de nasıl dolandırıyorlarsa bizi de öyle dolandırmaya çalıştılar. Ama mecburen bindik. 40 euroya geldik. 10 euro indirim aldık. Böyle göstereyim size. Şimdi bir kahve içip otelimize yerleşeceğiz. Az önce şurada bir Türk grup vardı. Onların tur rehberini dinledik. Burası 7. yüzyıldan kalma bir kiliseymiş. 13. yüzyılda yenilenmiş. Burada da bir Roma kapımız varmış. Şimdi kapıyı yakından göstereceğim. <laughs> Bu da kapı. Bir Türk tur rehberi görünce hemen onu dinlemeye başlıyorum. Bedava bilgi. Hemen hızlıca bir otel odası turu yapıyorum. Banyo. Burası da oda. Araba park yeri Budva'da çok sıkıntı oluyormuş. O yüzden biz motor kiraladık günlük 35 euroya. Şimdi de Jazz Beach'e geldik. Denizin ortasında çok güzel bir böyle aquapark gibi bir şey var. O da günlük 30 euro. Yarım saatlikte 10 euroymuş. Video direkt sabaha atlıyor çünkü ben akşam kamerayı yanıma almayı unuttum ve tüm akşam gezdim. Ama kısaca bir özetleyeyim. Akşam yemeği yedik. 60 euro falan tuttu. İşte sokaklarda gezdik. Tekrardan oraları çekerim. Şimdi otelde kahvaltı edip Kotor'a geçeceğiz ama ben tabii kahvaltıyı bitirdikten sonra video çekmek aklıma geldi. Neyse kahvemi birlikte içelim. Hadi Kotor'da görüşürüz. Budva'dan Kotor'a giderken böyle bir kiliseyle karşılaştık yolda. Aslında yol köyün arasından geçen bir yol ama yolda çok güzel şeyler var. Şimdi Kotor'a geldik. Kotor'la Budva arası yaklaşık 1,5 saat falan sürdü. Yani trafikte durdu kalktısıyla ama arabayla gelecekseniz bu süre kesinlikle çok uzayacaktır. Korkunç bir trafik var. Yani size en büyük tavsiyem araba kiralamayın olabilir. Yani motor kullanmayı biliyorsanız motor çok iyi bir alternatif burası için. Yani trafik ilerlemiyor. Yani İstanbul'da bile böyle bir trafik görmemişsinizdir. Mesela Tivat Havaalanı'na Budva'dan geri dönemezsiniz. Yani o trafik ilerlemiyor, uçağı kaçırırsınız. Dönüş biletinizi sakın Tivat Havaalanı'ndan almayın. Ama gidiş için çok mantıklı bence. Çünkü yarım saat 20 dakika falan sürüyor gitmek. Şimdi hep birlikte Old Town'u gezeceğiz.
Buranın Old Town'u Budva'ya göre daha büyük. Arkadaşlar burada krem pita çok meşhur ama ben yemeyeceğim. Belgrad'da bir kere yemiştim, çok da sevmemiştim. Maça severler için de üzücü bir haberim var. Karadağ'a maça henüz gelmemiş. Tabii ki de kilise gezmezsek olmaz. Kiliseden çıktım, böyle bir dilek dileme alanı var. Burada hediyelik alınabilecek hiçbir şey yok bence. Böyle saçma saçma çantalar falan var. Şimdi size göstereceğim. ChatGPT'ye sorarak Kotor'da denize girebileceğimiz bir sahile geldik. Burası böyle upuzun. Çok da güzel manzarası var. Şimdi gösteriyorum. Şezlonglu yerler de var ama biz böyle doğal bir yer tercih ettik. Şimdi bir denize gireceğiz. Manzara şahane. Deniz de tertemiz. 4 euroya şöyle bir dondurma aldım. Bayağı dolu. Ağır yani. Ben normalde beach kültürünü çok severim. Hani şezlonguma yatayım, rahat rahat oturayım falan filan. Ama buranın doğası o kadar güzel ki yani hiç o beachlere gitmek istemedim. Buraya yatıverdik taşlara. Beachlerde de genelde gördüğüm ortalama 2 şezlong için 20 euro falan alıyorlar. Yani ama şu an bu koy yani ücretsiz bedava denize girilen bir yer olmasına rağmen o kadar sakin ki gerçekten ben buraya aşık oldum. Ayrıca suyu da o kadar yumuşak ki çok güzel. Burası da Kotor Beach. Yani aslında şehir merkezine daha yakın. O yüzden daha kalabalık, keşfedilmiş bir yer. Dün çekemediğim Budva sokaklarını şimdi çekeceğim. Bir dilim pizza aldık. Meşhurmuş burası. Hemen tadına bakıyorum. Çok güzel. Casper diye bir tane bardayız. Kokteylleri gerçekten çok güzel. Dün akşam da gelmiştik şöyle. Şimdi fiyatlarını da söyleyeceğim size. Signature kokteylleri 10 euro, 12 euro o civarda. Şöyle de bir müze manzarası var. Burası da Budva Old Town. Tabii ki de tek bir dilim pizza ile karın doyurmadık. Punta diye bir tane restorana geldik. Yemekleri de çekip paylaşacağım. Cevizli bitkisel bir çorba. Kuşkonmazlı risotto ve salata. Akşam da Budva Old Town bu şekilde oluyor.
Burası da Old Town'un girişlerinden bir tanesi. Bu gecelik bu kadar, odaya dönmece. Burada da sokak gidişleri var. Burası da seyir terası. Şurası Jazz Beach ilerisi. Burası Stefan Adası ama adayı bir otel kapatmış. O yüzden sadece otel ziyaretçileri ve belli turlar girebiliyor. Ama uzaktan seyretmesi de çok keyifli. Sahil kısmı da bu şekilde. Turistik bir yer için bence çok sakin, boş ve huzurlu bir yer. Suda yalnız küçük saçma balıklar var. Bacağımı ısırdı. <laughs> Ama buraya bayıldım. Şimdi size benzinlikten görüntüler gösteriyorum. Bunlar da dondurmalar. Çok merak ettim. Şunu aldım. Neymiş bakalım. İçecek beyazdı, yeşil oldu. <laughs> Push yapınca içine C vitamini gibi bir şey attı. Rengi değişti. Güzelmiş. Şimdi mağaraya gidiyoruz. Mağara için biletleri internetten aldık. 2 tane bilet 1500 TL'ye falan geldi. Buradan çıkışlarını verdiler. Ama 10 derece oluyormuş mağara. Tabii biz bunu bilmiyorduk. Yani böyle geldim. Mutlaka yanınıza ne bir şey giyin, üşürsünüz çok dediler. Yok. Bu arada etrafa bakıyorum, herkes kazakla falan gelmiş. Herkes bu bilgiyi biliyormuş ben hariç. Neyse artık havlu saracağım. Tur saatimiz gelince bizi trenle mağaraya götürecekler. Mağarada bir gezi. İlk defa mağara gezeceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Girişi de burası. Bu da mağaranın girişi ve çıkışı. Mağaradan bir 10 dakika mesafe uzaklıktaki bu kasabaya geldik. Kralın müzesiymiş burası. Şimdi gezeceğiz. Bu müzeye ait en tatlı şey Türkçe kitapçık vermeleriydi. Her şeyi gayet takip edebildik. Burası da manastır ve kara bulut var. Üstünüze bir şey giymeden giremiyorsunuz. Buraya da böyle bir koli kıyafet bırakmışlar. Şu arkada da bir papaz var, dik dik bakıyor. Manastıra girebilmek için böyle giydirdi papaz beni. Yani parmağım bile gözükmüyor. Biraz da market gezisi.
Burası da Budva Old Town'da denize girebileceğiniz bir yer. Şu kapıdan geçtiğinizde Old Town, bu tarafı deniz, arkası Old Town. La Mia Pasta diye çok TikTok'ta gördüğüm bir makarnacıdan makarna aldım. Bugün son günümüz, dördüncü günümüz ama uçağımız akşam olduğu için bavulları otelde bırakacağız. Biz de denize falan girip işte küçük hediyelikler alıp dönmece. Son günümüzde yine Stefan Beach'e geldik. Çünkü burayı çok sevdik. Bir tane de küçük lavabo hediye edildi bize. Çok tatlı bir şey geliyor gibi. Ya yiyeceğim. Yiyeceğim. Beach'ten döndük. Yaklaşık burada bir saatimiz falan kaldı. Casper Bar'a tekrar geldik. Buranın popüler barlarından bir tanesi. İçeceğimizi içip döneceğiz. Budva Old Town'dan çıktım. Hediyelik eşyalarımı aldım ama burada hiç hediyelik eşyacı yok. Bence yani güzel yok. 3-5 tane magnet alabildim. Şimdi havaalanına geçiyor olacağız. Podgorica havaalanına geldik. Yani buraya gelecekler mutlaka trafiği göze alsın çünkü çok uzun sürüyor. Trafik bayağı vardı. Artık dönüyorum. Minişime kavuşacağım. Kapıyı açıyorum. Mini beni bekliyor. Dedesi eve bıraktı Mini'yi. Artık İstanbul'da evimdeyim. Size kısa bir özet geçeceğim. Tatil çok güzeldi kesinlikle. Hem turistik gezi yapıp hem denize girmeli tatil düşünenler için bence Karadağ çok doğru bir adres. Ama araç konusuna dediğim gibi dikkat etmeniz lazım. Yani motorla gezmek çok konforlu ve yani keyifli oldu. Her yere hızlı hızlı hiç beklemeden gittik ama arabaları hep gördük. Çok trafikte. Onun dışında deniz nerede girersek girelim tertemiz. Yani doğası çok güzeldi kesinlikle. Ama ucuz bir tatil arıyorsanız bir tık pahalı gelebilir size. Hem vizesiz bir yere gideyim hem ucuz olsun diye düşünüyorsanız ilk gezinizi Belgrad, Sırbistan'a yapabilirsiniz. Ama Karadağ tatili yani denizi, o su, bu su, doğası her şeyiyle ben çok keyif aldım. Bana sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlara bırakırsınız, cevaplarım. Hoşçakalın.